Oo, güzel bir kum. Güzel bir kum balığı gelmiş. Yayında aslında limitimiz. Şöyle. Biraz da derler güzel bir kum balığı. Çıkartalım iğnemizi de. Bakın bunların ağzı ne kadar büyük. Görüyor musunuz? Koskocaman. Altan abinin oltasına büyük iğne kullanmış ama küçük bir iğne de değil. Bunu bile yutmuş. Ben bir iğneyi çıkartayım da.